Geldik.
Burası mı, emin misin?
Evet, adres buraya gösteriyor.
Bu nasıl bir ev? Nasıl bir hayat? Sen nasıl bir insansın ya?
Uzatma. Ver paramı.
Senin derdin ne? Dengesiz. Niye açmıyorsun dün akşam telefonlarımı?
Normal bir olsam bu işi yapmam herhalde. Ver paramı hadi.
Vereceğiz. Vereceğiz. Niye dediğimizi yapmıyorsun? Ha? Bir de beni öyle aradan çıkarmaya çalışmalar falan. Al. Patron kimmiş gör bakalım.
Gördük gördük. Bayağı cömertsin. Burada anlaştığımızdan fazla para var. İlk defa bu kadar kolay para kazanıyorum çocuklar.
Kız nerede?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
Misafir edecek değildim herhalde.
Ferah, Narin içeride olabilir.
Yine aynı şeyleri mi söyleyeceksin bana? Sen burada kalıyorsun Ferah. İçeride beni neyin beklediğini bilmiyorum Ferah. Ne yapacağımı bilmiyorum Ferah.
Lütfen zorlaştırma.
Zor bir şey yok ki. Senin için her şey kolay. Sen zaten süper kahraman gibisin.
Emin ol benim hiçbir gücüm yok.
Tamam Can, ben de seninle geleyim o zaman.
Hayır, sen gelmiyorsun. Eğer beş dakika içinde gelmez,
Dışarı çıkmazsan polisi arayacağım.
bu sefer mutlaka ara.
Şimdi arayalım Can.
Çok geç olabilir.
Bıraktığımız yere gidip bakarız. Yapabileceğim tek şey bu.
Kızı orada bıraktın yani.
Ne yapacaktım? Ambulans mı çağıracaktım? Bak bakalım kimmiş. Misafir beklemiyorduk.
Merhaba.
Buyur.
Kusura bakmayın, ben rahatsız ettim.
Hadi söyle birader, uzatma.
Bir tek bu bileklik var. Kendine yaparken bana da yapmış.
Ee, ben yolumu kaybettim herhalde.
Bize ne oğlum ya? Hadi birader hadi hadi hadi.
Arkadaşlar.
Abi tek başına istiyorsan indirelim.
Can bu. Nasıl buldu burayı?
Beni görmemesi lazım. Hemen çıkarın beni buradan.
Can. Can. İçeride miydi Narin? Ha? Gördün mü sen, yaşıyor mu? Can sen biriyle konuştun, ben gördüm. Can cevap versene.
Bilmiyorum. Narin'i görmedim. Ama
Ne? Ama ne? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Susma susma.
kapıyı açan çocuğun kolunda Narin'in bilekliği vardı.
Ben, ben ne yapacağım? Ben...
Tamam.
Narin.